Merhaba arkadaşlar. Bugün hava kötü olmasına rağmen dedik ki neden mangala gitmiyoruz? Biz de hazırlıklarımızı yapıp eşyalarımızı alıp arabaya yükledik. Telefonu bırakıp giderken az daha kalp krizi geçiriyordum bu arada. Havanın kötü olmasına rağmen yine de neşemizi kaybetmiyoruz gördüğünüz gibi. Şu manzaraya bakar mısınız? Sanırsınız Ankara değil de Karadeniz gibi. Manzaranın tadını çıkarttıktan sonra da yavaştan kurulmaya başlıyoruz. Her yaptığımız işin sonunda da sarılmayı ihmal etmiyoruz tabii ki de. Hava gerçekten çok soğuk olduğu için hızlıca ateş yakıp ısınmaya çalışıyoruz. Ama dumandan boğulma riskiyle karşı karşıya kalabiliyoruz bazen. Yemeklerimizi yedikten sonra da sizleri bu manzarayla baş başa bırakıyorum.
Gel kızım, sokul bana, bir kez daha alayım kokusunu benim küçük bahçemin. Büyüsen de gitsen de hala bekliyor gibi beni senin küçük ellerin.